Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. KARDEŞLER, Osman Gazi Gençlik Hareketi olarak mazlumların diyarı olan Afganistan'dayız. Kurban organizasyonumuz, programımız kapsamında elhamdülillah siz değerli hayırsever abilerimizin vesilesiyle, siz değerli hayırsever kardeşlerimizin vesilesiyle elhamdülillah Afganistan'da kurban namazı kesimlerimize devam ediyoruz. Sizlerin bizlere göndermiş olduğunuz kurbanınızı keseceğiz. Almış olduğunuz vekalet doğrultusunda kurbanımızın kesimi vekaletini kasabımız seni vekil tayin ettim. Aldın, kabul ettin mi? Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Vallahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Maşallah, maşallah.
KARDEŞLER, Osman Gazi Gençlik Hareketi ekibi olarak Afganistan'dayız. Bugün bizler kardeşimiz adına kurbanımızı kesip gerçekleştirdik. Sağ olun, teşekkürler ediyoruz. Afganistan'dan selam ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah razı olsun inşallah.
أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا.